Koşuya yeni başlıyorum ne yapmalıyım serisine hoş geldiniz. Bu seride koşuya yeni başlayan birinin aklındaki soruları yanıtlıyorum. Ve bu sorulardan en merak edileni: ne kadar süre koşmalıyım? Koşuya yeni başladıysan bu süre yirmi ile otuz dakika arası olsun. Ama sana bir müjdem var. Bunun hepsini koşmak zorunda değilsin. Gerekirse bunu yürü koş şeklinde böl, nefesini toparla, sonrasında tekrar koşmaya başla. Bu tamamen normal ve yeni başlayanlar için en sağlıklı yöntem. Burada önemli olan hızın değil. Asla hızlanma. Önemli olan süreklilik. Vücudun bu tempoya alıştıkça yürüyüş sürelerin azalacak, koşu sürelerin otomatik olarak artmaya başlayacak. Baskı yok, stres yok. Sadece süreyi tamamla, adım at ve devam et. Her koşu bir sonraki koşuyu kolaylaştırır ve unutma. Koşuda gelişmek için tekrar çok önemli. Hedef yirmi otuz dakikayı sabit bir hızda tamamen koşmak. Gerisi sonrasında zaten gelecek. Bu arada bu yürü koş tekniğini daha önce bir Reels'ta ayrıntılarıyla açıklamıştım. Onu da Reels'ların başına tutturuyorum, mutlaka izle. Bu Reels'ı koşuya yeni başlayan bir arkadaşına göndermeyi ve bu tür içerikleri kaçırmamak için Asla Durma'yı takip etmeyi unutma. Ha bu arada aklında olsun, ileride ultra maratonlar koşacağız.